Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları yenilmez. Direnen işçiler asla yenilmez. Direnen işçiler asla yenilmez. Ne istiyoruz? Hakkımızı vermeyecekler. Alacağız. Vermeyecekler. Alacağız. Vermeyecekler. Alacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Ve biliyorum ki işçi arkadaşlarım çoğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin evlatları. Soruyorum, evlatlarınıza bu şekilde mi sahip çıkıyorsunuz? Ve ne diyorlar? Kurumu zarara uğrattılar. İşletmeler ve sosyal tesisleri bıraktılar. Eyleme gittiler. Kamu zararı oluştu ve kamu zararından dolayı attık. Peki bu arkadaşlarımız yıllarca maaşlarını bin bin, beş yüz beş yüz, iki bin iki bin aldılar. Borçlandılar. Birçok ödemelerini faizle yaptılar. Peki burada kamu zararı var da aile bütçesi zararı yok mu? Var. İşte bunun karşısında hep birlikte durmak adına buradayız arkadaşlar. Dün Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz, aynı zamanda Karşıyaka Belediye Meclis Üyemiz Adem Öztürk, kendisi Büyükşehir Belediye Başkanı'na sordu. Burada yaşanan rezilliği sordu. Haksızlığı, hukuksuzluğu ve buradaki faşizan tutumu sordu. Verdiği cevap arkadaşlar, bakın kısası ve özü. Arkadaşlarımız disiplin suçu işlemişler. İkinci şık, ben belediyelerin iç işlerine karışmıyorum. Biri Sayın Cemil Tugay'a Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunu, burada abilik yapması gerektiğini, biri bunu kendisine anlatsın, kendisine hatırlatsın. Hepiniz açtınız baktınız. Uyuşturucu kullanımı var. İşe sarhoş gelmek var. Ahlaksızlık var, yüzsüzlük var, hırsızlık var. Bu doksan üç tane arkadaşın üstüne bunu yapıştıran zihniyetin karşısında durmak için sizlerin yanındayız.
yirmi beşe ikinci madde ne diyor?
Sen çekilebilirsin kenara.
yirmi beşe ikiden atılan hiç kimse ne özel ne resmi hiçbir yere giremez. Dolayısıyla tazminat yok. Tazminatınızı almayın. Başka bir yerde işe başlamayın. Ölün, aç kalın. Bu ne demek ya? Ayıptır. Bakın, belediyeler zaman zaman işçi çıkarabilir. Bunu birçok siyasi partinin mensubu olduğu belediye gerçekleştiriyor. AK Partili de olsa, C H P'li de olsa ben bunun yüzde yüz karşısında değilim. Bazen haklı gerekçeler olabilir. Ancak sen yirmi beşe ikiden doksan üç tane insanı kapının önüne koyamazsın. Hakkın yok.
Hadi güvenlik içeri, güvenlik içeri, içeri al.
Hadi dağıtın burayı. Tamam, olay bitti. Hadi arkadaşlar. Hadi herkes dağılsın. Tamam. Konu bitti yarın. Hadi. Herkes dağılsın. Herkes şurada oturuyor. Hadi. Herkes dağılsın. Bitti. Başkan. Hadi arkadaşlar.
Başkan elini ekmeğimden çek. Başkan elini ekmeğimden çek. Başkan elini ekmeğimden çek. Başkan elini.
Emekçi olmadan halkçı olunmaz. Emekçi olmadan halkçı olunmaz. Emekçi olmadan halkçı olunmaz. İşçilere değil, başkanlara barikat. İşçilere değil, başkanlara barikat. İşçilere değil, başkanlara barikat. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.